Rahatsızlığı olanlar varsa, sırt ağrısı veyahut da omuzdan aşağı, belden yukarı bu bölgelerde ağrısı olan sevgili seyircilerimizden şu anda bizleri seyredenler varsa lütfen bizleri, hani derler ya, kulağınızı gözünüzü dört açın, seyredin ve dinleyin diye, işte biz de size aynısını öneriyoruz. Artık bu rahatsızlıklarınızdan kurtulmanıza yardımcı olacak işte elimde tutmuş olduğum bel kuşağı veya diğer bir adıyla bel kemerini sizlere öneriyoruz. Sevgili seyirciler, evet, yüzyıllar öncesine dayanan bir tedavi yöntemi. Yüzyıllar öncesinde padişahlar, hükümdarlar bu tip rahatsızlıklarından kurtulmak için mıknatıslı magnetlerden yardım alırlardı. Pek çok aparatları vardı. Tabii onlar o dönemlerde birçok da yaverleri, yardımcıları olduğu için bu sıkıntılarından, problemlerinden kurtulmak için o mıknatıslı magnetleri, o kalabalık aparatlı aletleri çok kullanırlar ve bundan da fayda görürlerdi. İşte yapılan araştırmalar sevgili seyirciler, o mıknatıslı magnetlerin bel fıtığından kurtulmada, sırt ağrılarında, yani ağrı tabir ettiğimiz o rahatsızlıklardan kurtulmanızda yardımcı olduğu yüzyıllar öncesinden ispat olunduğu için günümüz teknolojisi sizi o sıkıntılı, işte o ayrı ayrı o mıknatıslı magnetleri kullanmakla uğraştırmak yerine böyle cırt cırtlı bir bel kuşağı geliştirdi sevgili seyirciler. Hiç uğraşmıyorsunuz. Tek başınıza cırt cırtını açıyorsunuz. Bakın şöyle gösterelim. Açılmış halini. Belinize bu kemeri, bu kuşağı bağlıyorsunuz. Kilonuza göre burada bakın istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz sıkılığını, yoğunluğunu. Teninizle temas edecek şekilde bağlıyorsunuz. Ondan sonra gerisini buradaki magnetlere, mıknatıslı magnetlere bırakıyorsunuz. Sevgili seyirciler, öyle sıradan mıknatıslar değil bu. Onu hemen söyleyelim. Kan akışını hızlandırıyor, damarları gevşetiyor ve size bir rahatlık veriyor. Ama öncelikle hazırsanız ben bir şu fiyatımızı, şok fiyatımızı sizlere hemen bir açıklayalım. Öncelikle telefon numaramız gelecek. 0212 963 benden önce geldi. 1263 ve kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil bu rahatsızlıklarınızdan kurtulmanıza yardımcı olacak, sizi zinde tutacak, kullandığınız gün içerisinde günlük hayatınızda kendinizi çok daha rahat hissetmenizi sağlayacak bu bel kuşağı ya da bel kemeri sevgili seyirciler sadece ve sadece her şey dahil, bakın ne yazıyor orada, 69 TL. Bir kuruş fazla ödemeyeceksiniz ve hem kendinizi gün içinde zinde hissederken hem de bu rahatsızlıklarınızdan yavaş yavaş kurtulmaya başladığınızı göreceksiniz. Şimdi bakın orada da yazıyor. Manyetik bel kemeri. Sevgili seyirciler, içindeki mıknatıslar öyle sıradan mıknatıslar değil. Bu tip rahatsızlıkların giderilmesi için özel hazırlanmış ve tasarlanmış mıknatıslar. Sizin yapmanız gereken tek şey, bakın şöyle ben bir göstereceğim.
Şuradaki mıknatıslı kısım, bakın şurada magnetik olan dediğimiz mıknatıslar sevgili seyirciler, o manyetik mıknatıslar şu bölge içinde. Şöyle bir gösterelim. Öncelikle burası teninize temas edecek şekilde gayet rahat bir şekilde kilonuza göre ayarlıyorsunuz ve bağlıyorsunuz. Ben şöyle bir göstereyim. Şu şekilde diyelim ki belinizde bir ağrı var sevgili seyirciler. Şu şekilde koyuyorsunuz ve kendi kilonuza göre ayarlayacak şekilde bağlı, bitti, olay budur. Yeter ki teninize temas etsin. Şöyle ben hafiften bir şuradan çıkıp şu görüntüyü bir göstermek istiyorum. Yavaş yavaş. Doğru mu? Şöyle mi geleyim? Ne tarafa çıkayım? Bu tarafa doğru çıkayım. Kameramızı bir göster. Bakın sevgili seyirciler. İşte şu şekilde. Nerede ağrısızı varsa. Şimdi şöyle de bir durum var. Bazen omuz bölgesinde bir ağrı oluyor. Omuzdan gelecek şekilde de bunu, çünkü cırt cırtlı olduğu için her bölge rahat bir şekilde bağlanıyor ve kolay kolay da çıkmıyor. O bölgede de kullanabilirsiniz isterseniz. Ama biz daha çok bel bölgesinde böyle sıkıntılar yaşadığı için halkımız burada göstermek istiyoruz. Olay budur. Teninizde mıknatıslı, o magnetli mıknatıslar temas edecek şekilde bağlıyorsunuz cırt cırtını kilonuza göre. Üzerine atletinizi, gömleğinizi, kazağınızı giyin. Hadi güle güle. Ve sevgili seyirciler, şu bir püf noktasıdır. Gün içerisinde bu bel kemerini ya da bel kuşağını kullandığınızda hem bu ağrılarınızdan, sızılarınızdan, bu rahatsızlıklarınızdan kurtulmanıza yardımcı olacak bu kemeri kullanırken kendinizi daha zinde ve güçlü hissedeceksiniz. Daha dik duracaksınız ve size bu konuda da yardımcı olacak bir kemer. Sevgili seyirciler, bakın telefon numaramız orada. Ne yazıyor? 0212 963 1263. Ben şu anda bu bel kemerini bağladım ve kendimi daha böyle kendime emin bir şekilde daha vakur hissediyorum. Çünkü insana böyle bir dimdik durma hissiyatı veriyor sevgili seyirciler. 0212 963 1263. Bakın orada yazıyor. 0212 963 1263'ü arıyorsunuz. Ve bu manyetik bel kemerine sevgili seyirciler, kargo, kurye, KDV ve her şey dahil 69 TL'ye sahip oluyorsunuz. Artık yolda yürürken, merdivenleri çıkarken, o çekmiş olduğunuz o ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıkların giderilmesine yardımcı olan bir ürün olduğu için yavaş yavaş böyle kendinizi gün geçtikçe zinde ve rahatlamış olarak hissediyorsunuz. Ve bunun için öyle büyük paralar da ödemiyorsunuz sevgili seyirciler. Bakın benim belimde hala ben bir çıkartayım. Çıkartmak da şöyle göstereyim. Cırt cırtını şöyle açıyorsunuz. Oldu bitti sevgili seyirciler. Ve öyle hastanelere, şuralara, buralara tabii ki biz her zaman o tedaviyi öneriyoruz. O ayrı bir mesele. Onunla ilgili doktorlar size yardımcı olacak. Onu da öneriyoruz. Onu da gidin yapın. Ancak bu bel kuşağı ya da bu manyetik bel kemeri sevgili seyirciler alternatif olarak sizin bu rahatsızlıklarınızdan hakikaten kurtulmanıza çok önemli ölçüde yardımcı olacak bir üründür. Ve yüzyıllar öncesine dayanan, bakın yüzyıllar öncesine dayanan yöntemlerin günümüz teknolojisiyle birleşmiş halidir. Biz her zaman bu bel kuşağı ya da manyetik bel kemerini herkese öneriyoruz. Yani sadece bel ağrısı, bel fıtığı problemi Yaşayanlar değil sevgili seyirciler. Aslında kendinde bu sıkıntıların, bu problemlerin olmadığını düşünen insanların da daha sonra bu sıkıntılarla karşılaşmamaları açısından yine bu bel kemerini, manyetik bel kemerini kullanmaları onların kendi sağlıkları adına yapacakları yatırım olarak bizim bir önerimizdir. Çünkü zaten 69 TL. Başka da bir para vermiyorsunuz. Şimdi şu da çok önemli. Her zaman tıptan yardım alacaksınız. O ayrı bir konu. Ama biz bu alternatif yöntemi de herkese öneriyoruz. Sevgili seyirciler, bakın tanıtımdan önce arkadaşlar gördü. Yaklaşık bir saat, 1,5 saat bu manyetik bel kemerini belime takıp stüdyoda dolaştım. Oraya gittim, buraya gittim ve hakikaten ve ben düşünün ki yani tene temas etmemesine rağmen, gömleğin üstüne takmama rağmen bir etki hissettim. Demek ki o kadar kuvvetli ki sevgili seyirciler, tenle temas etmesi halindeyse faydasını kat ve kat gösterecek bir ürün. Bundan sonra bel fıtığı problemi yaşayanlar, sırt ağrısı yaşayanlar, hatta omuz bölgesinde bile isterseniz kullanabiliyorsunuz. O cırt cırtlı olduğu için her türlü yerleştirebilirsiniz. Artık bu ağrılar ve sızılardan kurtulmanıza yardımcı olacak bu ürünü 69 TL'ye aldıktan sonra sizin için daha güzel, daha keyifli bir hayat başlayacak. Sevgili seyirciler bakın 0212 963 12 63 altta yazıyor. 0212 963 12 63'ü arayan herkese bugün elimizde 300 adet var sevgili seyirciler. İlk 300 kişiye sadece ve sadece kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 69 TL'ye gönderiyoruz sevgili seyirciler. Bakın 300 TL demiyoruz, 400 TL demiyoruz, 70 TL bile demiyoruz. Sadece ve sadece 69 TL'ye artık bu rahatsızlıklarınızdan yavaş yavaş kurtulmaya başlayacağınız bu ürünü sizin kapınıza kadar gönderiyoruz. Sevgili seyirciler, dilerseniz kredi kartıyla kapıda tek çekim ödemenizi de yapabilirsiniz. İster nakit verin, ister kredi kartıyla. Orası size kalmış. Ama adresinizi bıraktıktan kısa bir süre sonra ürün kapınıza kadar gelecek. Bugün pek çok hani o fit vücudu olduğunu gördüğünüz, düşündüğümüz insanlar bile sevgili seyirciler hiçbir rahatsızlıkları, hiçbir problemleri olmamalarına rağmen yine spor olsun diye vücutlarını forma katmak adına yine bugün bu bel kuşağını yani manyetik bel kemerini kullanıyorlar sevgili seyirciler. Bu aslında sadece bu tip rahatsızlıklarla mücadele edenler için değil, herkesin kullanması gereken bir ürün. Günlük hayatınızda kullandığınızda hiçbir şekilde kendini bile belli bile etmiyor. Teninize temas edecek şekilde takıyorsunuz. Kazağınızı, gömleğinizi üzerine giydikten sonra kendini belli bile etmiyor. Kimse anlamıyor sizin bel kuşağı kullandığınızı. Bu kadar da kullanımı pratik ve çok da ucuza geliyor. Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 69 TL. Sevgili seyirciler bakın bir daha söyleyeceğim. 69 TL'ye artık bel fıtığı problemi, bel ağrısı, sırt bölgesindeki ağrılardan kurtulmanıza yardımcı olacak bu ürünü 69 TL'ye sipariş verebilirsiniz. Telefon numaramızı söyleyip sizlere veda edeceğiz. 0212 963 12 63 0212 963 12 63 sevgili seyirciler. Kargo, kurye, KDV ve her şey dahil 69 TL. 70 TL verince 1 TL'nizi de geri alıyorsunuz. Aslında söylenecek, anlatılacak, konuşulacak çok şey var ama arkadaşlarımız vaktimizin dolduğunu söylüyorlar. O zaman ne diyelim? Bundan sonra ağrısız, sızısız, kaygısız, keyifli, sağlıklı, mutlu günler her zaman sizinle olsun diyoruz. Ve bir başka tanıtımda tekrar buluşabilmek ümidiyle iyi akşamlar efendim.